Samsun Haber nokta com'dan herkese merhabalar. Şu anda on dokuz Mayıs Stadyumundayız. Samsunspor playoff mücadelesi veren Giresunspor'u evinde ağırlıyor. Ligde kalmak adına bu maç Samsunspor için çok önemli ve taraftarlar bu konuda takımına büyük destek veriyorlar. Biz de samsun haber nokta com olarak taraftarlara bununla ilgili sorular sorduk. İyi seyirler.
Enflasyon düşer, hükümet düşer, Samsunspor babayı düşer. Lay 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 lay. Enflasyon düşer, hükümet düşer, Samsunspor babayı düşer. Samsun Haber! Samsun Haber! Samsun Haber! Samsun Haber! Samsun'a koy! Samsunspor! Bizim için Giresun'a koy! Samsunspor! Bizim için Giresun'a koy! Samsunspor! Bizim için Giresun'a koy! Samsunspor!
Vereceğiz el ele, renklerinle bin yaşa, taraftarın seninle, Samsunspor seninle. Vereceğiz el ele, renklerinle bin yaşa, taraftarın seninle. Sen varsan biz varız, sen yoksan yarımız, seninle var olduk biz, hep senin yanındayız. Sen varsan biz varız, sen yoksan.
Hava, hava yağıyor. Sahada bereketli olacak inşallah.
Evet.
Samsunspor'un golleri de ardı ardına gelecek.
Bir skor tahmininiz var mı?
Son haftalara girdik. Ee, bu maç her iki takım için de çok önem arz ediyor.
Hı hı.
Samsunspor'un düşme hattından çıkması e, ve bir rahat nefes alması için Giresunspor'un da playoff yolunda önemli bir maçı. Ama saha ve seyirci avantajımızı e, kullanacağız. E, bu maçı e, sporcularımızla, teknik heyetimizle ama önemlisi seyircilerimizle birlikte lehimize çevirip inşallah sahadan üç puanla çıkan takım biz olacağız ve son iki haftaya da rahat bir şekilde girmiş olacağız.
Skor tahminim kazanmak zorundayız zaten. Samsunsporluk ruhunda futbolcularımızın sahaya yansıttığı müddetçe kazanacaklarına inanıyorum ben.
E, skor tahminim yok ama e, zor bir süreç. İnşallah buradan bugün üç puanla ayrılalım. E, şu kabusları atlatalım istiyoruz. Yeni stadımızda da artık Süper Lig'i görelim.
Geliyoruz. Ladik'ten geliyoruz biz de. bir sıfır olsun bizimle olsun diyoruz Samsun'un.
Peki Samsunspor bu maçı e, bu maçtan mağlup olarak ayrılırsa e, küme düşme olasılığı da var.
İlla ki, illa küme düşme olasılığı da var.
Verme! Verme! Verme!
Ya biz ilk önce Samsunsporluyuz. Termeliler olarak buradayız. Her zaman olduğumuz gibi yine buradayız. Yense de yenilse de bizim takımız. Biz sahip çıkacağız. Sahip çıkılsın. Biz de gençler, herkes burada. Sizler de buradasınız.
Herkes şu anda maçı bekliyor. Heyecan dorukta. Ee, inşallah alacağız. Aldığımız zaman da kurtulacağız. Almak için var gücümüzle Terme'den geldik. İşte Termeli bin dokuz yüz elli üç Termeliler taraftar grubu. Ee, inşallah olur. İnşallah alacağız. Küme düşmeyeceğiz. Bunu herkes bilsin. iki bir olacak, bizim olacak.
Ee, zor maç. Kaybetmekten korkuyoruz. bir sıfır olsun bizim olsun. Bandırma yenildi.
Hadi başkan. Hadi başkan.
Olay bu. Her zamanki gibi bir sıfır olsun bizim olsun.
Allah'ın izniyle bu maçı alacağız. Ben çok eminim. Ee, Samsunspor'u yani taraftarıyım bayağıdır. Ee, kesin yani net konuşuyorum. Bu maç bizim.
Vallahi yenmek için geldik. Yenmesini bekliyoruz. Tek arzumuz, tek isteğimiz bu yani.
Bir skor tahmininiz var mıdır?
üç sıfır bizim yani.
üç.
İnşallah bugün üç puan alırız. Ligden.
Bir skor tahmininiz var mıdır?
Vallahi oğlumla en son e, maça, Bolu maçına, Yeni Malatya maçına gelmiştim. üç sıfır yendik. Uğurlu geliyor. Bu ikinci maçı İnşallah üç sıfır yeneceğiz.
Nasıl bir skor tahmini?
üç bir Samsun yener.
Peki bu maçtan mağlup ayrılırsanız e, küme düşme olasılığımız da fazla Samsunspor olarak.
Evet.
Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Düşmez yani. Küme düşmez.
Önce sen söyle abi.
Abi bir sıfır olsun bizim olsun, gerisi önemli değil.
Anladım. Peki e, eğer Samsunspor bu maçta mağlup olursa küme düşme olasılığı çok artıyor. E, bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Kümede düşse ne düşerse düşsün biz Samsunsporluyuz. Biz de vazgeçmek yok.
Şimdi bugün e, inşallah Allah'ın izniyle bu maçı alacağız. E, herkes inançlı, yani inandık geldik. Her maça inanarak geldik ama bu maç başka. Şu anda Sivas'ta Bandırma üç sıfır yeniyor. Allah'ın izniyle biz de bu maçı yenip daha da rahatlayacağız ve ligde kalacağız. Seneye de inşallah Süper Lig'e dair bir kadro çıkartarak yani bu P T F Lig'e de elveda diyeceğiz yani.
Ölümüne, ölümüne bu maç bizim. Başka çare yok.
Bir skor tahmini var mı?
Skor tahmini üç sıfır. üç sıfır. Orada üç sıfır yenildik ama burada üç sıfır telafi edeceğimize inanıyorum yani.
Var. üç iki olacağını düşünüyorum ben.
Skor tahminimin en kötüsü beraberlik. Ama Samsunspor alabilirse iyi. Bugün Bandırma Sivas maçı. Sivas e, galip, muhtemelen galip geldi. Onun galip gelmesi biraz Samsun'u rehavete düşürebilir ama e, beraberlikte kurtulsa iyi bir sonuç olabilir. E, Göztepe'den iyi sonuçta çıkarsa Bandırma evinde yeneceğine inanıyorum.
Güzel Güzel bir sonuç olacağına inanıyoruz.
skor tahmininiz var mı?
E, iki farklı galibiyet. iki sıfır ya da üç bir bekliyoruz biz.
Ben Kavak'tan geliyorum. De, Kavak'tan geliyorum. Her maça gelmişimdir.
Hı hı.
Yani bu maçı alma Almamız gerekiyor yani. Almadığım zaman
Nasıl bir sonuç bekliyorsunuz? Bir skor tahmininiz var mı?
e, iki bir alacağız. iki bir.
Çalışmalarınızdan dolayı başarılar diliyorum size ve tebrikler ediyorum.
Çok sağ olun.
Gerçekten Samsun halkı için bir hizmette bulunuyorsunuz. Bunun için ben sizi ayrıca e, tebrik ediyorum.
Maçla ilgili neler bekliyorsunuz?
Samsun Spor maçla ilgili Samsunspor'umuzun şu anda layık olduğu noktada olmadığını düşünüyorum. İnşallah bu maçı alarak kümede kalacağımızı tahmin ediyorum ve iki sıfır gibi bir skor tahmin ediyorum.
Anladım. Siz, sizin...
Ben de e, hocama uyuyorum. iki sıfır e, mahkul ve mantıklı e, alacağız inşallah.
Ve artık bundan sonra e, en azından küme düşme, düşmemeyi garantiledik.
Mutluyuz.
E, bu maç bize sanki bir şampiyonluk getirmiş oldu.
Yüzler gülüyor, mutluyuz.
Çünkü riskli bir haftaya giriyor idik eğer kazanmasaydık. Ama kazandık, rahatladık. E, işte artık bundan sonra senenin hesapları yapılacak. E, seyirci muhteşemdi, taraftar muhteşemdi. Sizden de konuşmaya girmeden önce söyledim. Futbolcuların yanında en önemlisi taraftarımız dedim ve taraftarın gerçekten çok yoğun desteğiyle maçı kazanmış olduk. E, hayırlı olsun diyorum.
Yüzler gülüyor, maç güzel geçti. Ee, nasıldı maç?
Güzel oldu.
Biraz yorumlarınızı alabilir miyim?
Vallahi maç öyle fazla hareketli geçmedi. Gollük pozisyon anlamında ama tabii kazanan Samsunspor oldu. Onun için de biz mutluyuz hep beraber.
Her zaman yine biz buradayız.
Nasıldı maç?
Maç çok zordu, çekişmeli geçti ama sonunda kazanmayı bildik. Ya zamanından beri dediğimiz gibi hani e, şunu çek geri. Zamanından dediğimiz gibi biz bu ligde kalacaktık. Biz daha aşağısını göremeyiz. En dipte olduğumuz zamanları geçiriyoruz. Allah yanımızda, Allah var, gam yok. Bu sene böyle oldu. Seneye daha iyi olacak. Küçüklere de aşılıyoruz bunları. Allah yardımcımız olsun. Allah var, gam yok diyorum tekrardan. Allah size de kolaylık versin. Kendinize iyi bakın. Samsunspor küme düşme. Enflasyon düşer, hükümet düşer. Samsunspor babayı düşer. Varsa yoksa Forza Şirinler. Allah'a emanet.
Ama ben bir röportajda maç başlamadan önce dedim ki kötü senaryo görmek istemiyorum. Dedim bu maçı dedim öyle veya böyle alacağız dedim.
Dedi çocuklara dedi, çocuklarını istiyorsan dedi kendini dedi al kendini dedi git dedi, nerede kalırsan kal dedi bana.
İlk yarısı çekişmeli geçti ama zaten biliyor iki haftadır yeniliyoruz, berabere kalıyoruz. Bu moral iyi oldu yani yenmemiz. Çünkü yenmemiz, yenmemiz lazımdı. Düşme potasında Adana Demir öbür takımlar mutlak kaybediyor. Bu, ma bu maçı alıp kurtulmak istiyorduk artık, rahatlamak istiyorduk çünkü.
Gol kimden geldi?
Gökay Rav'ından. Onu da çok tebrik ediyorum.
Sene galip geldik. Samsun yani bırakmayacağız. Şam, şeye gideceğiz yani. Playoff oynayacağız. Ama bu, bu sene değil, bir sonraki sene.
Harikaydı. Son dakika golü harikaydı.
Yok, gol kimden geldi?
Gökhan. Evet, teşekkür ederim.
Bandırma maçı yirmi statta Allah nasip ederse orayı da, da yakacağız, yakacağız.
Bu sene ligde kaldık, seneye Allah izin verirse Süper Lig.
Samsunspor taraftarı mısın?
Tabii ki de.
Evet. Futbolcusu. Öyle mi?
Evet.
Süpersin. Nasıldı maç?
Çok iyiydi. Kaç tane pozisyon kaçırdılar ama olsun. Yine yendik. bir sıfır olsun bizim olsun valla.
Ölümüne Samsunspor! Ölümüne, ölümüne, ölümüne Samsunspor! La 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 la, la la la, la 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 la.
Sıfır demiştim abla, bir sıfır oldu. Onun için yani.
Helal olsun.
Aynen, helal hoş olsun. Samsunspor'umuza başarılar buradan. Bu sezonda küme düşme mevzusu bitti. Düşmeyeceğiz. İnşallah böyle yani.
Abla ben gol olmadan önce videoyu yavaşlattım, gol olacak dedim, gol oldu bak şu arkadaşlar.
Evet, ikimiz ilk, ilk maçta da böyle yapmıştık, gol olmuştu.
Manisa maçında da böyle yaptık, iki bir yenildik ama bu sefer son dakika geldiği için kazandık.
Aynen.
Totem olabilir mi?
Evet, olabilir.
Aynen, totem yapıyoruz.
Bandırma maçında da deneyeceğiz aynısını.